Bu şiir sanadır, iyi dinle. Dinle ki bana dair ne varsa ve ne varsa yalan yanlış yaşadığımız her şey. Ama her şey yüzleşecek bu mısralarda. Bugün haber aldım senden, defalarca çarpıp nefretin kapılarını, sokaklara vurdum kendimi. Serseri kaldırımlar ayağıma dolaştı. Yalanlarla soğuttum yüreğimi. Kahrettim, kan kustum ama hep sustum. Bilir misin kaç kereler seni düşünüp de gizli gizli ağladığımı? Sen ki cellatı olmuştun hayallerimin, umutlarımın katili ve genç bir ömrün acımasız Azrail'i. Her gece, her gece çalıp rüyalarımın kapısını, beni dirhem dirhem öldürdün, dünyayı dar edecektim sana. Önümde diz çöküp yalvaracaktın. Bensizliğin acısı oturduğunda içine, yokluğum ilmek olup dolandığında boynuna, ipini çekecektim. Olmadı, olmadı, yapamadım. Bir gün sen de yanacak, sen de ağlayacaksın. Bir gün sıra bana gelecek, sen de yalvaracaksın. Zalim, zalim, gün senin günün, zalim. Hadi vur, hadi öldür. Bilir misin kaç kereler seni düşünüp de sana içtim. Şerefine değil şerefsizliğine. Ben seni mi sevmiştim? Sabahlara kadar ağlayıp kuruttuğumda gözyaşlarımı, kimse sormadı halimi, kimse acımadı. Şarkılarla dertleştim bir başıma. Unuttum deyip kutladığımda sensizliği, silmek için gözyaşlarımı aynaya her baktığımda, her baktığımda gözlerimde seni buldum. Başucuma resmini koydum. Nasıl da acımasızdı bakışların, nasıl da zalim. Ben seni mi sevmiştim? Kırık dökük bir bahar mı kalacaktı senden geriye? Ve ihanetin hiç dinmeyen sancısı seni benden çalacaklar mıydı? Kuş gibi uçup gidecek miydin yüreğimden? Bir daha dönmeyecek miydin?
Hangi kahpe kurşunla bitti bu mavi sevda? Ağlamak neyi değiştirir ki? Her şey bitti artık. Her şey bitti. Sen hayallerimin cellatı, umutlarımın katili ve zavallı bir ömrün acımasız Azrail'i. Beynimde iki tek kurşunla vurdum kendimi. Gelip alabilirsin emanetini. Zalim gün, senin günün. Zalim hadi vur, hadi öldür.